Merhaba sevgili kovalar. Bugün 29 Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor. İkizler Burcu'ndaki Ay ve Terazi Burcu'ndaki Venüs sizi destekliyor. Bugün özellikle yakın çevreniz, birlikte olduğunuz kişi, duygusal paylaşımlar yaşadığınız kişiler veya çocuklarınızla ilgili güzel paylaşımlar yapabilirsiniz. Hoş ortamlara katılabilir, fikirlerinizi daha rahatça paylaşabilir, güzel sohbetler içerisinde bulunabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 29 Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor. Ay İkizler Burcu'ndayken iletişim, seyahat ve yakın çevreyle ilişkilerimiz bugün daha yoğun olabilir. Sabah erken saatlerde 7.45'te İkizler Burcu'ndaki Ay, Terazi Burcu'ndaki Venüs'le üçgen açı yapacak ve bunun ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta olacak. Ancak Ay-Venüs olumlu açısının etkisini gün boyu hissedebiliriz. Özellikle değişik konularla ilgilenebiliriz, arkadaşlarımızla zaman geçirebiliriz, sosyal faaliyetlere daha fazla zaman ayırabiliriz. Bunun yanı sıra bayanlarla olan ilişkiler, güzellik, bakımla ilgili çalışmalar da bugün biraz daha olumlu gelişebilir. Merkür Başak Burcu'nda detay gerektiren işlerle ilgili düzenlemeler, planlamalar yapmamıza imkan verebilir. Ancak gün boyu ay boşlukta olacağı için planlarımızı bugün uygulamaya koymak biraz zor olacaktır. Yarını beklemek daha doğru olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.